Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı bünyesinde Karabük, Zonguldak, Bartın valilerimiz, Ticaret Odası başkanlarımız, İl Genel Meclis başkanlarımızla beraber 4 günü İtalya'da, 3 günü İspanya'da olmak üzere bir dizi ziyaretlerde bulunduk. Büyükelçilerimizi ziyaret ettik, konsoloslarımızı ziyaret ettik, ticari ateşelerimizi ziyaret ettik. İtalyan ve İspanyol iş adamları derneklerini ve orada 4 tane fabrika ziyaretimiz oldu. Geri dönüşüm, çevresel geri dönüşüm, evsel atık tesisi ziyareti oldu. Bir kamyon fabrikası ziyareti oldu. Bir mobilya imalathane ziyaretimiz oldu. Bizim birkaç tane projemiz Karabük, Bartın, Zonguldak ortak olarak uygulayabileceği projeler orada uygulandığını gördük. Valilerimizin de takdirleriyle inşallah o projeleri ortak olarak uygulayacaklar. Ticaret Sanayi Odası olarak da işleyişimiz İtalya ve İspanya ile aşağı yukarı aynı. Tabii ki orada genelde ağırlık projelere, endeksli projelere ağırlık vermişler. Ama yine de samimi bir itiraf, turistik yerleri haricinde yine de vatanımız diyoruz. Türkiye hepsinden de daha güzel, daha samimi, daha sıcak ve yatırım noktasında da yatırım yapılabilecek yer olarak düşünüyorum ve biz kendi toprağımıza, sanayimize sahip çıkarak öncelikle Karabük'ümüzü, daha sonra da ülkemizi büyütmeliyiz diye düşünüyorum.